Değerli müdavimler, cumartesi saat 18'de satışa sunacağımız koleksiyon parçalarının detaylarına geçmiş bulunuyoruz. Çifte usul kullanacağız. Etiket üzerinden satış olduğu gibi müzayede usulüyle de satış yapacağız. Bu evde muazzam bir bakır koleksiyonu var ama 1940'lı yıllardan kalma Amerikan ordusuna ait hedikler de bulacaksınız. Masif böyle hoş masalar da bulacaksınız. Ya da bakın şu bench çok hoştur. Döşemesi oldukça eski. İlginç parçalardan bir kavuk maşası görüyorum. Bu gördüğünüz kutu uçaklarda yağ doldurmak üzere kullanılan bir parça. Detaylara geçiyorum. Evet, bir kamçı görüyorum. Bakır grubu hakikaten çok iyi demiştim. Şu süt güğümünün güzelliğine dikkat çekiyorum ama önündeki basma kalıpları da antika, iyi bir grup. Tartı grubu. Çok hoş bir koleksiyon. Ermeni işi olduğunu yorumladığımız bir makyaj masası. Masalardan bakın bir sekreter masası daha gördük burada. Devam edelim ve kapılar. Osmanlı ve Selçuklu işi 7 parça var. Bir parça da aşağı kattaydı. Bu kapılar da satışa çıkacak. Bir Osmanlı kılıç ve bıçaklar görüyorum. Henüz biz de tam düzenleyemedik. Kusurumuza bakmayın ama cumartesi geldiğinizde etraf düzgün olacak. Ve bir tesbih grubu, detaylar, pipolar, ağızlıklar, nargile grubu. Hemen yanı başında bir Osmanlı saat ve cumartesi saat 18'de görüşmeyi diliyoruz.